Check the mic and make sure it sound right, boy.
Herkese selamlar, merhabalar, selam.
Bitti mi Mete?
Bitti abi. <laughs> Bu kadar.
Tamam, ben de muhabbetle herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şöyle hatta eğilelim. Gerçi bu en son olur sahnelerde.
Ha, şöyle ele tutuşup şöyle.
Ele tutuşup şöyle bir daha geri gidip tekrar öne gidip tam giderken bir daha dönüp yapıyorlar.
Bir daha dönüp. Yaşar, bu haftanın konusu nedir abi?
Bu haftanın konusu şu. Yurt dışı markalarda dijital pazarlama çalışmaları yapmak.
Aynen öyle. Tabii sadece şeyde düşünmeyin, yani yurt dışı markalar değil, Türkiye'deki hizmet verdiğimiz markaların yurt dışı açılımı da olabilir.
Tabii tabii ya o da olabilir de hani zaten marka Türkiye'de olup yurt dışı reklam, yani yurt dışı hedefli e, markalar diyelim ya da yurt dışı hedefli reklamlar yapmak üzerine iki üç kelam edeceğiz, öyle söyleyebilirim.
Hedefli reklamlar yapmak. Aynen abi, doğru. Hı hı. Okey. Okey. We will talk, talk, talk about.
About this, uh, this uh, the digital marketing for all over the world.
Um, um. Sakın böyle yönetmeyin. Sakın <laughs> kampanyaları böyle yönetmeyin.
<laughs>
Abi şimdi ben bir marka olarak sana geldim.
Evet.
X markasıyım.
Hı hı.
Geldim sana marka olarak. Dedim ki abi benim Nikaragua ülkesine hedefli bir kampanya açmam gerekiyor.
Hı hı. Tamam.
Botswana'ya reklam çıkacağız.
Tamamdır.
İşte ne bileyim ya Yeni Zelanda'da işte meta reklam açmamız lazım. Çok alakasız bir şekilde geldim karşına.
Evet. <laughs> Yeni Zelanda'da eski antika ürünler satan bir markanın reklamlarını yapmak diyebiliriz.
Evet. Evet abi. <laughs> Aynen öyle. Sumoyi adalarında ya ben buradan oraya deri cüzdan göndereceğim.
Deri cüzdan.
Üzerine de Yaşar yazacak abi.
Anladım.
Tamam mı abi? Yani
Mete Leather olarak hatta bir Instagram hesabında var böyle.
E- evet abi.
Sessiz olarak çakıyorsun.
Çakıyorum böyle işte dikiyorum.
Aynen biçiyorsun.
Arada parmağımı batıyor yapıyorum falan böyle.
Onu yapıyorsun falan böyle. Bir tulumun var böyle giyinmişsin.
<laughs> Ama şey çıplak ya, sadece tulum var.
Hafif de böyle seksi. Evet abi, hani biskolata erkeği gibisin mesela ama cüzdan yapıyorsun böyle tak tak.
Aynen abi.
<laughs>
Peki abi ilk nereden başlarsın?
Ya şimdi Mete, ben yurt dışı markalarda şunu seviyorum. Birincisi kullandığımız tool'lar da yabancı tool'lar olduğu için genellikle daha fazla veriye sahip olabiliyor.
Hı hı.
Tabii bu ülkeden ülkeye değişebiliyor. Bunu Nikaragua için ya da Yeni Zelanda için <laughs> belki farklılık gösterebilir ama Amerika'ya, Avrupa'ya yapılan reklamlarda daha fazla datayla, daha fazla içgörüyle başlıyoruz.
Değişiyor. Hı hı. İçgörü alabiliyoruz. Evet. Aynen.
Yani yanımızda daha fazla yiyecek, içecek varken bir adaya düşüyoruz. Bu güzel bir şey.
Hmm. Abi çok güzel bir tabir.
Öbüründe çok bu olmuyor.
Evet.
Yani nedir mesela? Türkiye'de belli tool'lar iyi sonuçlar verebiliyor. Ya da buradaki estimation'lar çok şey olmuyor Türkiye'de. Tutarlı olmuyor ama yurt dışında daha tutarlı oluyor bu tarafta. Dolayısıyla birincisi pazar araştırmasıyla başlıyoruz. Burada neler var mesela? Hemen örnek vereyim. İşte Google'ın, Meta'nın ya da işte diğer platformların mutlaka burada bir market finder'ları oluyor. Yani bunlar ne demek aslında? Gireceğiniz pazarla alakalı o pazarın alım gücü nasıl? Rekabet indeksi nedir?
Hı hı.
Burada neler popüler, neler değil? Hani bunu faydalı olabilecek şekilde, temiz bir şekilde bizlere verebiliyor. Biz de bunlara bakıyoruz bu tarafta.
Hı hı.
Tabii ilk başlamamız gereken noktanın da bu olması çok mantıklı.
Evet.
Çünkü mesela örnek veriyorum işte Çin'e gittik. Çin'de örnek veriyorum Google'ın kullanım oranı yüzde sıfır bir ise ve biz bütçenin büyük bir kısmını Google'a ayırdıysak bu çok mantıksız olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Farklı ülkelerde de aynı şekilde.
Evet.
Rusya'da Yandex daha iyiyse neden sen planı dahil etmiyorsun?
Hı hı. Evet.
Gibi gibi başlıklar olabiliyor. O yüzden dediğim gibi hani Market Finder işte bu tarz şeyleri bulabiliyoruz.
Hı hı.
İşte anahtar kelimelerin hacimlerini bulabiliyoruz ya da oradaki sektörel ağırlıkları bulabiliyoruz.
Evet.
Bunlara yarıyor aslında.
Peki mesela burada şeyden de bahsedebiliriz Mete. Sadece burada Market Finder ya da bizim kullandığımız tool'lar haricinde third party dediğimiz üçüncü parti mesela tool'lar da var biliyorsun. <laughs> Bunlarla da aslında biz birçok veriye sahip olabiliyoruz.
Kesinlikle abi katılıyorum. Zaten çoğunu kullanıyoruz. Hani kendi müşterimize Türkiye özelinde de dediğin gibi çok hani datası yüzde yüz şey olmasa bile kullanıyoruz ama yurt dışına daha net data veriyor.
Evet. Evet.
Yani sen işte Amerika'da işte limuzin kiralama konusunda gerçekten çok daha fazla data alabiliyorsun.
Evet. Hı hı.
Ya da işte bu şeye göre belli anahtar kelimeleri oynayabiliyorsun.
Evet.
En kötü ihtimal hiçbir şey bilemedin mi? Abi oradaki rakibin kim? Google'a yazdığın zaman reklam veren, en büyük reklam veren rakiplerin kim?
Evet.
Gir abi onların domainine bak.
Evet.
Onların domaininden oynadıkları anahtar kelime, trafik aldıkları anahtar kelime, landing page'leri neler, neyden bahsediyor bunları görebilirsin.
Evet. Hı hı. Bunları görebilirsin. Bir de bunun yanı sıra tabii yurt dışında Türkiye'den daha farklı olarak aslında benim gördüğüm biraz daha bu content marketing dediğimiz, yani içerik pazarlamanın daha ön planda olduğu.
Hmm. Kesinlikle abi.
Yani sadece reklamı yapmak yetmiyor. Yani uçtan uca çok iyi bir deneyim yaşatmanız lazım kullanıcıya. Bunun haricinde ne olabilir mesela, örnek verecek olursam. Mesela limuzin kiralama üzerinden gidelim burada.
Hı hı.
Mesela Amerika'da ben limuzin kiralama işi yapan yerel bir şeyim ya da bir çatı tamircisiyim.
Hı hı.
Bilmiyorum, burada bir herhangi bir servis veren bir işletmeyim. Burada şuna dikkat etmek lazım. Reklam metinlerinde insanların en fazla merak ettiği sorulara mesela cevap verebilecek. Mesela nedir bu? Ya belki mesela işte servis ücretiyle alakalı bir şey olabilir bu tarafta.
Hmm.
Ya da başlangıç fiyatı olabilir. Ya da ekstra sunduğumuz olanaklar varsa diğer rakiplerinden bizi ayıran. Ne bileyim işte çok saygılı bir şoförümüzün oluyor olması, arabalarımızın temiz oluyor olması.
Evet abi gerçekten doğru diyorsun.
İşte yani limuzinde ne önemlidir? Yani limuzinde arabamızın uzun olması <laughs> önemlidir.
Uzun olması.
Bizim araçlarımız işte dokuz doksan iki metre boyundadır.
Ama mesela şöyle bir yorum gelse silmez misin mesela işte limuzine bindik işte çok uzun ve kalındı <laughs> dediği zaman hani ya işte virajları alamıyor gibi hani ondan bahsediyorum.
<laughs> İşte bunları verebilirsin mesela. Adamlar eğer bunu istiyorsa, limuzinden beklentin uzun ve kalın olmasıysa okey, bunun üzerinden ilerleyebilirsin. Böyle bir pazarlama yapıp bilinç altında farklı mesajlar verebilirsin.
Ee, verebiliriz aynen abi.
Ama şu da var Mete. Yani mesela limuzin içinde ne olabilir mesela? Örnek veriyorum. Yiyecek içeceklerin ya da işte ne bileyim bunların işte sınırsız oluyor olması atıyorum.
Hmm, aynen. Aynen.
İşte her yerde durabiliyor olması. Yani ne bileyim bu tarz şeyler olabilir yani.
Mantıklı.
Bunların işte ekstra bir ücretin şarj edilmeyecek olması mesela. Bunlar kesinlikle mutlaka reklam metinlerinde ve şeyde belirtilmelidir.
Belirtilmeli. Kesinlikle abi.
Bunlar önemli.
Bir de şey de dikkatimi çekti abi.
Bizim mesela burada hiç yüzüne bakmayacağımız bazı landing page'e içerik dediğin yani böyle upuzun böyle alakasız videolar, içerikler oralarda çok iyi çalışabiliyor.
Evet. Hı hı.
Yani dediğim gibi çok detay veriyor, çok şey yapıyor. İyi çalışabiliyor yani.
Hı hı. Ya dolayısıyla ben bir de şeyi burada görüyorum. Hani ekstra mesela reklam metninden kullanıcı geldi bu tarafta. Tamam. Sayfanın içerisindeki içerikler çok önemli. En çok sık sorulan sorular önemli. Online rezervasyon yapılıp yapılmaması ya da işte bir form doldurulması.
Hı hı hı.
Bunlar yurt dışında daha fazla insanlar bunlara alışkın.
Hı hı.
Dolayısıyla burada aslında bir web site içerisinde bir sistem kurmak çok çok önemli. Yani onları bir funnel'a sokmak ya da işte bir balığım ben. Balık ağa girene kadar çeşitli yerlerden geçiyor.
Aynen.
Bunu iyi kurgulamak lazım. Dolayısıyla bu şekilde ilerlersek yurt dışında daha fazla performans elde edebiliyoruz.
Anlayabiliriz.
Çünkü çok fazla bizi destekleyen veri var burada. O yüzden çok seviyoruz.
Bir de şey de önemli değil mi abi? Hani bazı tool'lardan sanki oradaymışsın gibi arama sorgusu yapıp aslında hakikaten mevcut durumu görebiliyorsun.
Evet. Hı hı.
Kim organikte üstte, kim reklam veriyor, kim daha sık veriyor vesaire.
Tabii.
Bunları da görmek mantıklı aslında.
Bunları tool'lardan da görebiliyoruz. Onun haricinde bazı markalarımız özelinde de aslında uzaktan bir bilgisayar olarak bağlanıp bu AnyDesk'le vesaire onun üzerinden de tekrardan oradaki rakiplere oradaki bir bilgisayar üzerinden bakıyoruz.
Vay, çok mantıklı. Ne analiz edebiliyorsun. Çok mantıklı abi.
Aslında bu da çok çok önemli. Hatta bazen şunu da görebiliyoruz. Sadece reklam olarak değil, Google My Business hesabının orada üst sırada yer alıyor olması çok çok önemli.
Hı.
İşte content ya da bir blog içeriğinin üst sırada yer alabilmesi çok çok önemli.
Kesinlikle.
Bunlara bakarak zaten aslında komple yani üç yüz altmış derece pazarlama aslında daha fazla yapılıyor Türkiye'ye göre yurt dışında.
Kesinlikle. Zaten reklam modeli konusunda çok çok aman aman fark eden bir şey yok. Yine aynı şekilde S E O çalışması yapıyorsun.
Evet. Hatta daha fazla detay var reklamlarda.
Benzer şekilde. Detay olabilir belki. Evet, doğru diyorsun. Mesela Google Ads'te, Meta'da daha çok özellik olabiliyor.
Daha çok özellik var. Evet.
Onları eklemene mesela Türkiye'de açık olmayan şeyleri orada ekle, ekleyebiliyorsun.
Ekleyebiliyorsun.
Onları eklemek her zaman daha iyi.
Aynen öyle. Hı hı.
Ama genel olarak işleyiş olarak çok da bir fark yok. Hani en büyük fark galiba şu değil mi abi? Hani özellikle Türkiye'de yerleşik olan şeylerin yurt dışı reklam vermesinde en önemli başlardan biri dil konusu değil mi abi?
Hı hı.
Dil.
Ya ama tabii orada da şu var, dillerde de ya bazı ülkelerde ülkenin tamamı yerine atıyorum ya her bölgesini ya da işte county denebilir ya da işte her bir kanton denebilir buna. Her bir <laughs> kantonun ayrıca hedeflenebiliyor olması gerekebilir.
<laughs> Kanton, aşiret. Aynen abi.
Yani ya da işte dediğim eyalet diyebilirim bu tarafta, bölge diyebilirim.
Hmm.
Hatta ben şunu bile gördüm, sadece havalimanları hedeflenebiliyor mesela. Biz ne yapıyoruz Türkiye'de?
Hmm, evet abi.
Sadece pin atıyorsun mesela.
Pin atabiliyorsun.
O pinin etrafını hedefliyorsun ama işte Amerika'da mesela havalimanı bölgesini hedefleyebiliyorsun mesela.
Çıkabiliyorsun.
Direkt çıkıyor, lokasyon olarak çıkıyor.
Müthiş. Evet. Çok çok iyi abi gerçekten. Ama tabii mutlaka özellikle Türkiye'den gidiyorsan web sitesinin dilinin de yerel dilde olması gerekiyor.
Hı hı. Tabii ki de ve o dilin de native olması kesinlikle önemli.
Aynen.
Yani bazen öyle çeviriler vesaire görüyoruz ki yani çok kullanıcı aslında daha çok şey yapıyor, irite ediyor.
Ya Amerika'da İngilizce, İngiltere İngilizcesi belki işlemeyebilir.
Tabii.
Yani başka şeyler söylüyor.
Aynen öyle. Ya işte color yazmış oraya, iki O ile yazmış. İşte bir tanesi yazmış U harfi de var. Ya olmaz. Biri Amerikan, biri işte İngiliz, şey British deriz biz.
British.
Hani böyle <laughs> olduğu için bunlar mesela ufak detaylar ama bunların tümü aslında iyi bir deneyim yaşatması için önemli ve satış sonrası hizmet de burada çok çok önemli. Amerika'da ya da işte diğer, yani yurt dışında belli bölgelerde diyelim burada hem gönderim şeyleri ya da işte sitede şeffaf olarak belirtilmesi gerekiyor. Ne kadar sürede gönderilecek, kargosu nedir, fiyat ne çıkacak, vergi ne çıkacak vesaire.
Aynen.
Bunların hepsi daha net benim gördüğüm. Net olduğu için de zaten reklamı açtığımız zaman daha iyi tepki verebiliyor Türkiye'ye göre.
Aynen. Kesinlikle.
Hı hı.
Bir de işin tabii bütçe tarafı var. Yani şimdi sen Türkiye'deki bütçe gibi oradaki şeyi düşünürsen, oradaki dolar, euro rekabetine göre düşünürsen biraz geri kalabilirsin.
Evet. Evet. Evet.
Değil mi abi? Bunu genelde markalarda görüyoruz. Hani günlük bütçesi çok ufak kalıyor.
Evet.
Bu sefer yani baktığın zaman Türkiye'ye göre iyi bir bütçe olsa da ama günlük bütçesi orada rekabet edebilecek seviyede değil.
Hı hı. Evet.
Bunu da iyi düzenlemek gerekiyor, değil mi?
Bu kesinlikle bu çok fazla karşılaştığımız bir konu. Yani biz burada bütçe planı yaparken özellikle Türkiye'ye göre çok iyi bir bütçe. Evet, anlıyorum ama yurt dışında bizim rekabet ettiğimiz kelimelerde birincisi döviz kuru farkından dolayı, yani burada işte ciddi seviyede bir makas olduğu için.
Evet.
İkincisi rekabetten dolayı. Bu ikisi birleştiği zaman bizim Türkiye'de işte ben bir milyon T L bütçe harcayacağım, beş milyon harcayacağım, on milyon harcayacağım. Bunlar yurt dışı için ufak rakamlar kalıyor maalesef.
Ufak rakam kalabiliyor.
O sektör özelinde biz o yüzden şunu diyoruz. Biz yirmi dört saat yayında kalabiliyor muyuz reklamlarda? Maliyetiniz nedir?
Aynen.
Sizin bütçeniz nedir? Bütçenize göre daha odaklı reklamlar yapalım. Yani sizin istediğiniz kelimeler bunlar. Okey, anlıyorum ama daha spesifik long tail dediğimiz kelimelere gidelim.
Evet abi kesinlikle.
Kitleyi daraltalım.
Çok mantıklı. Yani olan bütçe aslında en iyi kullanabilecek şekilde ilerlemek daha mantıklı.
Tabii ki de. Aynen öyle.
Yani Türkiye'deki gibi böyle çok geniş bir kurgu yapamazsın. Yani sen orada nokta atışı gitmen gerekiyor.
Yapamayız. Ha bir de arama hacimleri çok yüksek olduğu için ya da sadece bunu Google üzerinde söylemeyelim. Hani sosyal medya platformlarında da böyle kullanımlar vesaire fazla olduğu için orada bir anda bütçeyi hızlı bir şekilde tüketebiliyor.
Fazla evet. Doğru diyorsun abi. Daha fazla reklam veren var. Daha fazla kullanıcı var.
Hı hı.
Doğru, çok mantıklı aslında. Yani rekabet zaten o yüzden sıkıntı.
Yani o açıdan ya mesela gene araç kiralama üzerinden mesela gidelim bu tarafta. Mesela bizim ben Türkiye'de ya filo kiralama şirketiyle de bu tarafta çalışıyoruz. Bir markamız var ve orada Amerika'daki markamızda mesela daha spesifik. Yani mesela örnek veriyorum nedir? İşte sedan araç kiralama ya da işte marka model üzerinden ilerliyor.
Aynen.
Türkiye'de zaten bunları yapıyoruz ama üzerine ekstra araç kiralama, filo kiralama, filo kelimesi gibi kelimelere de burada reklam veriyoruz.
Funnel'a girmesini sağlayacak aslında birçok şeyde veriyoruz. Hani rakipleri şu su bu su ama gidip onları atıyorum İngiltere'de, Amerika'da açamaz yani.
Tabii. Tabii bunu açamazsın.
Ciddi maliyet.
Çok ciddi bir maliyet. Ne için arattığı belli değil. Hani orada günlük araç mı kiralamak istiyor, filo mu kiralamak istiyor ya da işte şeyler çok fazla oluyor. Şuradan şuraya araç kiralama mesela. Türkiye'de o çok yaygın değil.
Evet. Çok değil doğru.
Orada mesela böyle aramalar var. Hani bir yerden bir yere adamın böyle bir arama terimi var.
Bir yerden alıp bir yerde bırakabildiğin.
Yani çok spesifik. Ya da adam mesela sadece havalimanında araç kiralayan birisi.
Hı hı.
Kalkıp da havalimanının çıkışlı olan bir aramada bizim göstermemiz lazım. Havalimanına gelişte bir limuzin ya da araç kiralamada biz o reklamları gösteremeyiz.
Göster doğru. Çok mantıklı.
Ve bunun arama hacmi çok yüksek. Yani bunun için ne yapmamız gerekiyor? Hesaba günlük hatta saatlik bakıyoruz. Sürekli gelen kelimeleri kontrol ediyoruz. Sürekli sosyal medya tarafında hani hangi kitlelerden ne gelmiş, gelen trafik ne kadar sürede kalmış, form doldurmuş mu, WhatsApp'a tıklamış mı? Telefon araması yapmış mı? Sadece burası değil, markayla bile her gün konuşuyoruz bu tarafta.
Tabii. Abi önemli çünkü sonuçta onun yorumu, onun işte diyor ki işte şu kadar geldi, bu kadar gelmedi gibi yorumlar her zaman çok daha iyi açıkçası.
Evet. Hı hı.
Tabii hep böyle Amerika, İngiltere konuşuyoruz. Yani bu Körfez bölgesi işte farklı diller, o dil tecrübesi de çok önemli.
Hı hı. Evet.
Yani burada tabii bazen işte Google'ın, işte Meta'nın, işte TikTok'un ya da Yandex'in şeyleri olabiliyor.
Hı hı.
Bize destekleri olabiliyor bizim gibi ajanslara.
Evet.
Hani ya siz kampanyayı İngilizce kurun, biz bunu işte Arapçaya çevirelim gibi.
Tabii dil desteği verebiliyor. Teknik tarafta destek verebiliyorlar yani.
Aynen.
Ben bu noktada mutlaka markalara şunu öneriyorum. Açılmak istediğiniz bir pazar varsa, bir şey varsa.
O zaman şöyle söyleyeyim abi. Sen bu noktada markalara neyi öneriyorsun? <laughs> Tam bu noktada son özetleyecek olursak.
<laughs> E, o zaman ben şu noktada, yani sen bu noktada dediğin için ben de şu noktada şunu önerebilirim ya da bu noktada bunu önerebilirim.
Şu noktada bu mu şu mu noktası.
İkisini de burada kapsayabiliriz. Ben her zaman markaların açılacakları bir pazar varsa, düşündükleri bir pazar varsa ya da rakipleri Türkiye'den olabilir, yurt dışı rakipleri olabilir. Onların oynadıkları kelimeler ya da işte reklam verdikleri alanlar, hedeflemeleri nasıl, reklam metni nasıl, bunları bize söylemesi lazım. Yani şey olarak bize bunu araştırması için brief verebilir.
Tabii.
Biz bunları araştırıp mesela bir müşterimiz vardı biliyorsun, Dubai'ye aslında klinik açacak ve dolayısıyla biz orada mesela bir araştırma yapıyoruz Dubai özelinde, yani dijital tarafta.
Hı hı. Tabii.
Çünkü dijital aslında birçok veriyi de veriyor. Yani sizin ücretli bir anket ya da ücretli bir araştırma yaptırmanızdansa dijitaldeki araçlar bunu verebiliyor.
Evet.
Buna bakalım. Belki daha kolay bir ülke olur bu tarafta açılmamız için. Daha hızlı edilebilecek bir ülke olabilir.
Hızlı hareket edilebilecek.
Bunları bize ajansınız yani bunları sağlar. İlla biz demiyorum. Tabii ki de bizimle çalışmak isterseniz de aşağıda çıkan hello at roipublic nokta com adresinden ulaşabilirsiniz.
Şu anda zaten yurt dışına biz açılım yaptık değil mi?
Şu anda yurt dışına açılım yaptık.
Şu an şu an.
Kapattım şimdi.
Teşekkür ederiz abi. Ağzına sağlık.
E, rica ederim, ne demek.
Yani bu konuda gerçekten belki bunu bir de İngilizcesini çekeriz ki neden?
Hı hı.
İngilizcemiz çünkü çok iyi.
Ya onu da şöyle yaparız. Onu da yurt dışına çekeriz. Yurt dışından Türkiye'ye açılmak isteyenlere.
Türkiye. <laughs> Yurt dışına Türkiye.
<laughs> Yurt dışından yurt içine açılmak isteyenlere mesela.
<laughs> Abi çok mantıklı. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Evet.
O zaman siz de yurt dışına açılma gibi planınız varsa herhangi bir ülkeye, herhangi bir
Hı hı. Ya gerçekten ben şunu söyleyeceğim. Seviyorsanız yurt dışına açılın abi.
başka bir yere. <laughs>
<laughs> Yani gerçekten açılmak istiyorsanız söyleyin. Sevdiğinizi, o ülkeyi sevdiğinizi söyleyin. O pazarı sevdiğinizi, o e-ticaret hacmini sevdiğinizi <laughs> söyleyin. Açılın yani. Seviyorsanız açılın.
Ama bence de yani açılmayın, sahiplenin diyorum. Hani. <laughs>
<laughs> O yüzden buradan da herkese sevgiler, saygılar. Sevgiyle kalın, açılın.
Kendinize bakın. Hoşça kalın, açılın.